Ama diyor ki yani bu köy son derece iyi insanlarıyla, işte komşuluklarıyla, efendilikleriyle bilinen bir köy. Hani bana burada kazık atacak halleri yok diyor. Orada durmaya devam ediyor. Fakat köylü çok gelen parayla beraber huy değiştiriyor. Bunlara bir hırs geliyor. Kazandıklarını paylaşmamaya karar veriyorlar. Ve Marid bunlardan en son parasını istemeye geldiğinde diyorlar ki arkadaş biz sana baktık, yedirdik, içirdik, evini de verdik. Tamam ne parası yok para mara hadi diyorlar. Bunu kovalıyorlar. Sanki söz birliği etmiş gibi aslında kendi aralarında konuşmadan hepsinin aynı anda aynı hırsa, aynı harisliğe girdiğini görüyoruz burada. Marid arkasına bakıyor. Diyor ki öyle mi? Öyle diyorlar ve Marid orada kaldığı o kulübeye doğru ilerliyor. Köyün yaşlıları zannediyor ki köyü terk edecek. Çünkü kovdular ya bunu. Ama terk etmiyor. Kulübesine giriyor, kapısını kapatıyor. Ve olaylar bundan sonra çok ürkütücü bir hal alıyor. O gece bütün köy halkı akşam ezanıyla beraber evine çekiliyor. Marid o saate kadar evinden dışarı çıkmıyor. Hava iyice karardıktan sonra birden köyün içinde sanki yüzlerce at köyün içinden geçiyormuş gibi bir gürültü kopuyor. Patır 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 böyle bir sesler. Camlar titremeye başlıyor, kapılar zorlanmaya başlıyor. Köy halkı şok. Ne evden dışarı çıkabiliyorlar, ne oturdukları yerden kıpırdayabiliyorlar. Camlar, çerçeveler aşağıya inmeye başlıyor. Kapılar sallanmaya başlıyor. Sanki birisi